Hepinize merhaba. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu iPhone'da okunmamış mailleri ve posta kutusundaki mailleri toplu bir şekilde nasıl silersiniz? Buna bakacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Mail kutusuna giriyorum. Burada bende birçok mail kutusu var. Aktif kullandığım. Bunlardan bir tanesini seçiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir sürü okunmamış mail var. Sol alt tarafta bir işaret var. Buna tıkladığınızda zaten size okunmamış mailleri gösteriyor. Sağ üst tarafta da düzenle kısmı var. Buradan tümünü işaretle seçeneğini seçiyorum ve okundu işaretle diyorum. Şimdi yapmam gereken ise şöyle. Bu işlemi yaptıktan sonra yine sağ üst taraftan düzenle diyorum. Bu maillerden bir tanesini seçtim. Alt tarafta çıkan taşı sekmesine basılı tutarken bu mailin işaretini kaldırıyorum ve bırakıyorum. Karşıma böyle bir ekran geldi. Buradan çöp sepetini seçiyorum. Gördüğünüz gibi bütün e-postalarım şu anda ilgili kutunun çöpüne atılmış durumda. Dolayısıyla burada artık e-posta yok. Eğer çöpteki postaları da silmek isterseniz ilgili postaya gelip çöp sepetine girersiniz. Gördüğünüz gibi az önce sildiğimiz mailler yavaş yavaş buraya düşmeye başladı. Buradan yine sağ üst taraftan düzenle deyip tümünü işaretle gerek bile yok. Tümünü sil var sağ alt tarafta. Tümünü sil deyip çöp sepetinden de silebilirsiniz. iPhone'da toplu şekilde mail silme bu şekilde. Benim bu video ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Sizlerin sormak istediğiniz herhangi bir konu olursa videonun altındaki yorum bölümünden bizlere ulaşabilirsiniz. Ayrıca en güncel videolardan anında haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi sakın ama sakın unutmayın. Ben bu video için dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.